Merhaba arkadaşlar. Selamün aleyküm. Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Size şimdi güzel bir yelek modeli hazırladım. Şöyle. Çok şahane. Bebek yeleği de yapabilirsiniz. Kendinize de yapabilirsiniz. Rengarenk, mavi, beyaz. Güzel bir ipimiz. Şöyle 2 numara 2 no 75 milim tığım var. Ben şöyle alt kısmına trabzan yaptım. Bu trabzanları üst kısmımıza, alt kısmımıza pardon 3 tane gidebilirsiniz. Şöyle birkaç sıra yaptım. Size de göstermek istiyorum. Şöyle ipimi aldım. İki renkli ipimizden yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki zincir çekiyorum. Baştan başlamadım. Zaten alt kısmımız da aynı. 3 trabzan arası. 3 trabzan aramız var. Sonra bir trabzana 3 tane trabzan batarak ilerliyoruz. Şöyle ikili trabzanımı sarıp şu araya giriyorum. 1 2 3. 3 tane yapıyorum böyle. 2 3 ikili ikili sarıyorum. 1 2 3. 3 seferde çekiyorum. 2 zincir, ikili trabzan, ikili sardım. 1 2 3. Tekrar ikili sarıyorum. 1 2 3. 3 seferde ikili trabzanlarımız devam ediyor böyle. Sıra sonumuza kadar devam edecek. Şöyle iki zincir, ikili sardım tığıma. Şöyle 1 2 3 3. Her renkten yapabilirsiniz. Böyle mavi, beyaz, mavi, pembe, krem, hangi modelle kurmak istiyorsanız o ip, yani hangi iple kurmak istiyorsanız kendiniz ayarlayabilirsiniz. Güzel olduğunu düşündüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. İki zincirim var. İki tane sarıp 1 2 şöyle 1 1 2 3. 2 zincirim var. 2 tane sarıyorum. 1 2 3. Tekrar 2 sarıyorum. Şöyle 2 tane zincir. Çok güzel hanımlar böyle. Onun için sizinle paylaşmak istiyorum. 2 3. 2 zincirim var. 2 trabzan, şöyle ikili trabzanım var. 2 sarıyorum. 1 2 3. 3 sefer de çekiyorum. 2 3. İkili sardım. Şu zincirimin arasına giriyorum. Şöyle ikili sardım. Şu zincirimin arasına giriyorum. 1 2 3. Tekrar şu zincirimi şöyle elimle tutuyorum. Örüyorum. Yukarı çıkartıyorum. Zincir çekip hepsini birlikte toparlıyorum. Şimdi mavimi gidiyorum. 2 zincir çekip şuraya girdim. 1 2 3. 3 zincir çektim. 1 2 3 4 5. Şöyle ikisinin arasına girdim. 1 2 3 zincir çekip şuraya giriyorum. O baş kısmımızda ilk başta şu araya giriyorum. Şuradan da şu araya giriyorum. 3 zincirle 1 2 3 4 5 zincir çekip tekrar şu araya girdim. 1 2 3. Tekrar trabzanımın arasına batıyorum. 3 böyle. Böyle güzel bir modelimiz.
1 2 3 tekrar zincir 1 2 3 3 4 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çekiyorum şuralara, tepeciklerimize zincir çekiyorum araya. Sıra sonumuza kadar gideceğim hanımlar. Mavimizi sıra sonuna kadar gittim. Şimdi krem rengimizde sıra. Geri dönmüyorum. Mavi bu tarafa gitti. Beyaz da üstüne gidiyorum. Onun için şöyle aldım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 2 trabzan, 1. Bura ilk baş kısmımız olduğu için şöyle 2 zincirim var. 2 sarıyorum. Tekrar 1 2 3. Aynı işlem tekrar tekrar devam ediyor. İlk başta göstermiştim krem rengimizle. Şimdi beyazımızla yapıyoruz. Çok basit, çok da güzel modelimiz. Her şeyi yapabilirsiniz hanımlar. Bebeklerinizde yelek, battaniye de yapabilirsiniz. Bak çok güzel. Battaniye de yapabilirsiniz, yelek de yapabilirsiniz. İki tarafı da bir. Ne örerseniz güzel olur. Memnun kalırsınız yani. Şöyle çok güzel olduğu için Çok güzel oldu hanımlar. Bakmalara da doyamıyorum. Çok beğeniyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Benimle kalın.